on üç milyon şüpheli. Adalet Bakanlığı'na göre iki bin on dokuzda diğer şahıslar hakkında yüz yetmiş altı bin ihbar yapılırken iki bin yirmide bu sayı iki yüz bini geçti. Resmi bir raporda geçen yıl bir milyon beş yüz kırk bir bin kişi çeşitli suçlardan mahkum olduğunu belirtildi. Terörle Mücadele Kanunu kapsamında ise iki bin sekiz yüz doksan yedi mahkumiyet, üç bin üç yüz seksen dört beraat kararı verildi. Savcılıklara gelen ihbarların yüz kırk bir bin dokuz yüz seksen altısında soruşturmaya yer olmadığına karar verilirken on dokuz bin altı yüz yirmi iki ihbar ise ciddi görülerek soruşturmaya dönüştürüldü. Yani ihbarların yüzde yetmiş dört nokta beşi soruşturmaya değer görülmedi. iki bin on üç iki bin yirmi arasında Cumhuriyet Başsavcılıkların soruşturma dosyalarında adı geçen şüpheli sayısı arttı. iki bin on üçte dokuz nokta üç milyon şüpheli varken iki bin yirmide bu sayı on üç milyona yükseldi. Geçen yıl şüpheli olanların yüzde seksen dört nokta dokuzunu erkekler, yüzde on beş nokta birini kadınlar oluşturdu. Demek ki şu anda birimiz, sen ya da ben, suç ihbarında bir şüpheli haline gelmiş olabiliriz.